Arkadaşlar petekli ballarımızın süzme işleminden önce sırlarını alıyoruz. Yoksa bu bal makinede akmaz. Arılarımız balları stokladıktan sonra bu şekilde yüzeylerini kapatıyorlar. Biz buna sırlama deriz arkadaşlar. Sırlandıktan sonra bal olgunlaşmış demektir. Bu şekilde arkadaşlar sırları böyle alıp akabinde makinede sağım gerçekleştireceğiz. Bu da çok lezzetli olur. Sır balı diye biz bunu da yiyoruz. Ballı böyle. Bu sırrı arının kendisi yapar arkadaşlar. İlaçtır bu, ilaç. Harika oldu. Çok güzel oldu bu petek. Evet abi. Bir daha alalım mı? Bir tane daha alıyoruz arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Şöyle bakın. Böyle giriyoruz arkadaşlar buradan.